Rüyada mensur çiçeği görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mensur çiçeği görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mensur çiçeği görmek. Mensur çiçeği rüyada renkleriyle beraber görülen mensur çiçeği, çocukken ölecek çocuğa veya devamı olmayan bir ferahliga yahut elden gidecek bir velayete yahut baskasına intikal edecek ticarete ya da ayrılacak olan hanıma delalet eder. Mensur çiçeği. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.